Hadi.
Abla, dün Zülfü abi duymuş çocuğu getirdiğini çok sinirlendi. Bence hiç içeri sokma bugün onu.
Bak ben sana dedim ulan.
Tamam. Şimdi bir gelsin benimle 2 dakika, sonra Zülfü abi gelmeden ben yollarım onu.
Bugün geç kalmaz ama ha, gelir birazdan.
Tamam, anladık. Gel.
Ne yapacağız kızım? Getirdim bunu buraya. Duydun işte Zülüf de geliyormuş. Ver şunu ben bir eve götüreyim.
Olmaz, o giderse ben de giderim. Ben neredeysem o da orada olacak.
Ne yapacaksın? Buradan da mı kovduracaksın bizi?
Ben bulurum onu saklayacak bir yer.
Bulursun. Senin var ya kafanı ben. Manyak. Tamam sok nereye sokacaksan hadi. Hadi hadi.
Gir şuraya. Hiç kıpırdamadan burada duracaksın, tamam mı?
Ya tuvaletim gelirse?
Gelmesin. Gelmez.
Gelmez.
Hadi.
Sallama sen de hazırlan. Bana bak. Buradan kafanı çıkartmayacaksın. Koparırım vallahi.
Merak etme anne. Uykum gelirse uyurum burada.
Merhaba.
Merhaba, geldiniz.
Zeynep Hanım, size bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Orası sizin için uygun bir yer değil.
Çıkalım mı Ali Bey?
Zülüf abim, hoş geldin.
Şule Hanım,
Hoş geldin.
bu çocuk evine ne diyorlar? Hani şu çocukları bırakıyorlar ya.
Kreş mi abi?
Ha, siz burayı kreş gibi falan mı zannettiniz? Niye getiriyorsun lan çocuğunu buraya?
Abim.
Ne abisi lan? Siz benim başıma bela mısınız oğlum? Ercü'nün mekanında da olay çıkartmışsınız. Kimse almıyordu sizi. Rica minnet aldık buraya. Adamı pişman etmeyin ya. Pavyona çocuğunuzu getirmişsiniz lan manyak. Siz burayı kapattırmak mı istiyorsunuz? Ayağınızı denk alın lan. Beni polisle molisle de uğraştırmayın.
Yok abim biz getirmedik ya. Dün bir anda apar topar başlayınca yani öyle şey oldu. Biz bir daha getirir miyiz Zülüf abim? Sen merak etme.
Merak etmiyorum zaten. Sen de çabuk hazırlan. Çabuk.
Lan manyak. Sen beni katil mi edeceksin? Ha, katil mi edeceksin sen beni?
Cengiz bir dakika dur, tamam bulacağım bir çare.
Hazırlan.
Tamam.